Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır olan kurabiye tarzında bir tarifim var. Onu sizinle paylaşayım dedim. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, farklı bir tarif. Çayın yanına, kahvenin yanına çok yakışıyor. İçindeki kuru meyvelerle de harika bir lezzet kattık. Malzemelerimiz, cevizimiz var, kuru kayısımız var, ince doğranmış. Yarım çay bardağı kadar damla çikolatamız var. Bir yemek kaşığı sirkemiz var, yulaf unumuz var, iki yumurtamız, vanilyamız, kabartma tozumuz bu şekilde ve yağımız var, margarinimiz var. Önce yoğurma kabımızın içerisine iki tane yumurtamızı ve bir su bardağı şekerini alıyoruz. Krema haline alana kadar çırpıyoruz. Tam krema haline aldıktan sonra içerisine erittiğimiz bir paket margarinimiz vardı. Bir su bardağı da süt vardı. Onu atladım ben. Onu da ilave ettik. Sirkemizi de ilave ettik içerisine ve güzelce bir karıştıralım. Sonra teker teker bütün malzemelerimizi koyalım. Yulaf unum vardı. Ondan ilave ettim. Beyaz un da kullandım. Vanilyamız, kabartma tozumuz. Güzelce hepsini karıştıralım. Evinizde ne varsa kuru meyvelerden, işte yaban mersin olur, üzüm olur, ceviz olur, portakal kabuğu, hepsi de çok yakışıyor. Bütün malzemelerimizi içerisine katıyoruz. Beyaz unu ilave ettim. Biraz kıvam burada da çok önemli. Hepsini yulaf unundan kullanmadım. Cevizimizi, kuru kayısımız, yarım su bardağı kadar da kuru üzümümüz vardı. Çekirdeksiz, onu da kullandım. Ve bütün malzemeleri güzelce karıştıralım.
Sonra bütün malzemeleri çok güzel yoğurduk. Gördüğünüz gibi kıvamımız aynen bu şekilde olacak. Sonra streç'i tezgahın üzerine serdim. İç, e, hamurumuzdan parçacıklar alarak şekil verdim. Bir su bardağı süt koymuştum. Onu atlamışım. Lütfen onu unutmayınız. Sonra strece gördüğünüz gibi sarıyorum. Tam şeklini veriyoruz. Bütün malzemelerimi bu şekilde yaptım ve buzdolabında yaklaşık buzluk olan kısımda yarım saat kadar beklettim. Benim tavsiyem buzluktan çıkar çıkma çıkardıktan sonra bıçaklarla istediğiniz kalınlıkta, enlilikte kesmenizdir. Çünkü piştikten sonra gerçekten zor oluyor. Önceden ısıttığımız yüz elli derecelik fırında pişene kadar bekletiyoruz. Eğer bu şekilde keserseniz daha kolay olur. Çünkü piştikten sonra çok kıyır kıyır olduğundan dökülme oluyor. Ziyan olmaması bakımından bu şekilde buzluktan çıkar çıkmaz kesmenizi tavsiye ederim. Ben kesmedim, aklıma da gelmedi. Ağır bir şekilde pişiriyoruz. Fırındayken de yüz elli derecede. Gerçi farklılık gösterebilir fırınlarınız. Bir videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.